İçeriye geçin hemen.
İsmim Mehmet Turalı. Bahçemiz var işte, tozdan ağaçlarımız mahvolmuş. Allah razı olsun Burhanettin Başkanımızdan yolumuzu yapıyor, tozdan kurtarıyor bizi.
Ne kadar zamandır burada bahçeyle uğraşıyorsunuz?
Burada iki bin üçten beri bahçeyle uğraşıyoruz.
Peki böyle bir hizmet geldi bugüne kadar.
Yok, gelmedi. Gelmedi. Ee, ürünlerimiz tozdan kurtulacak. Daha rahat toplanacak. İşçiler daha rahat çalışacak. Tozdan, toprak, topraksız yani. Sayın Burhanettin Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Hanife Köpüç.
E, bugüne kadar e, burada daha önce böyle bir çalışma yapılmış mıydı?
Hayır, kesinlikle yapılmadı. Çeşmeli bugüne kadar daha böyle bir hizmeti görmedi. Allah razı olsun Burhanettin Kocamaz Başkanımızdan, Büyükşehir'den.
Bu bölgede yaşıyorsunuz.
Ben doğduğumdan beri buradayım.
Daha önce böyle hizmet gördünüz mü bu caddede, bu yolda?
Yok, daha siftah görüyoruz işte.
Nasıldı peki buralar önceden toz toprak açısından, yol açısından, hizmet olarak?
Ya, vallahi senede bir sefer yama yapılıyordu. Başka bir şey yok.
Vallahi çalışmaları görünce mutlu oluyoruz işte.
Ee, inşallah devamlı böyle çalışmalara devam ederler. Tek isteğimiz bu.
Bugüne kadar böyle bir çalışma gördünüz mü burada?
Önceki dönemlerde hiç böyle bir çalışma görmedik.
Peki kanalizasyondan asfalta e, neler yapılıyor buraya biliyor musunuz?
Vallahi altyapı çalışmalarında sadece bir suyumuz eksik. O da hallolursa daha memnun oluruz.
Peki, peki Burhanettin Bey'e bu hizmetler için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kendilerinden teşekkür ediyorum.
Şöyle şu genel şeyden de hem eski yapılan hem yeni yapılanı çek de o da.